Semih, telefonla çek lan bari.
Biz tabii binaları düşünüyoruz ama e, şu anda orada çok e, belirgin bir şekilde ortaya çıktı. Hani Nilüfer'de bu var ama Yıldırım'da da yollarımızın, e, yani ben e, birkaç önce bir memurumuzun cenazesine git, e, yakının cenazesine gittik. Arabayı sokamıyoruz. Yani deprem esnasında buraya ambulans nasıl girecek, itfaiye nasıl girecek? Yani bu yollar e, bize çok dar. Bursa'daki yollar çok dar. Bu da inanılmaz bir e, dezavantaj oluşturuyor depremden sonra. Çünkü müdahale edemiyorsunuz.
Bir de çok bitişik nizam.
Bitişik nizam, yollar küçük. Sizin oraya girme şansınız yok yani öyle. Ondan sonra kaderine teslim etmiş olacaksınız. Yani burada da yani ben birkaç hafta girilemeyen yerler oldu diye biliyorum yani. E, artık hepimiz sadece burada suçlu tabii mühendistir, müteahhittir demekten ziyade hepimizde birazcık suç var. E, bu şehirlerimizi planlarken e, eskiler ne güzel söylemişler. Komşunun güneşini kesmeyeceksin, şeyini kesmeyeceksin. Şimdi güneşini kesmesi bırak, tepesine biniyoruz. E, her şeyini kesiyoruz. Ondan sonra da e, şehirleşme olmuyor. İnsanlar mutsuz. Yani yeşili görmeyen insanlardan nasıl mutlu olacaklar yani? E, kamu binalarımız e, iyi davrandı. E, ve bu o kadar önemli ki biz de kendimiz bir okul binasında kaldık gittiğimiz zaman e, orada. Bunlar çok önemli. Belediye binası, okul binası, itfaiye binası, işte kaymakamlıklar gibi e, veya böyle spor salonları gibi halkın gidebileceği, toplanabileceği, işini halledebileceği e, binalar. En azından bunları hızlı bir şekilde Değerlendirip yıkılması gerekiyor. Yıkılmak ya da yerelse bu güçlendirme veya yıkımda da hani ne durumda yapabiliriz dediğim zaman kamu binalarında genelde e, onarım güçlendirme maliyeti yeniden yapım maliyetinin yüzde ellisine yaklaştıysa yıkım yönüne bir karar gidiyor. Ama çok yerel bir hasar var. O zaman güçlendiriyorsunuz. Beton dayanımı tabii iyi ise, beton dayanımı kötüyse o zaman yıkıma doğru gitmek daha şey. Özellikle bu, bu binaların, önemli binalarımızı, hastane binalarımızı ve diğer binalarımızı değerlendirip e, ya güçlendirip ya da yıkmak, en azından bunları hazır hale getirmek. Çünkü vatandaş yapmış, keşke imkanımız olsa da yeni bir yerleşim yerine bütün binaları yapsak, vatandaşlarımıza desek ki buyurun gelin oturun, biz burayı yeniden planlayalım. Ama o çok büyük bir bütçe. İnşallah ülkemiz çok ileride zengin bir ülke olur. Bunları da yapabiliriz. Uzmanlar zaten hani bizim yaklaşık binalarımızın yarısının kaçak diye nitelendirilen mühendislik hizmeti almayan binalar olduğunu gösteriyor. Ee, bu da zaten binanın durumlarını ortaya koyuyor. Yani e, tabii yeni yapılan binalarda bu depremden sonra çok tartışıldı. Yeni yapılan binalarda da hani göçenler oldu şeklinde ama hani nihayetinde e, iki bin yılından önce yapılanlar ve e, mühendislik hizmeti almayanlar daha fazla riskli diye söyleyebiliriz. Bursa'da da oldukça fazla bunların sayısı. E, zemin çok konuşuluyor bildiğiniz gibi. E, nihayetinde bu e, iki bin yirmi üç e, Şubat'ında meydana gelen depremlerde de e, yumuşak zeminlere yapılan e, binaların, bölgenin daha doğrusu daha fazla hasar gördüğü şeklinde e, bir durumla karşılaşıldı. E, tepelerdekilerin daha e, daha az hasar gördüğü ortaya çıktı. E, bu da bir olumsuzluk tabii. Ama işte ona uygun yapmak lazım. E, yumuşak zeminde de yapılabilir ama işte zemin iyileştirmesi yapılabilir. Bodrum katınızı ona göre yapacaksınız. Hani daha fazla bodrum yapacaksınız gibi önlemleri var. Önlem almazsanız tabii ikisinde de hasar olabiliyor. Çünkü zemin iyileştirmesi yapılabilir, kazıklı temel yapılabilir. Zeminin o olumsuzluğu gidebilir. Aslında e, bazı avantajları da olabiliyor. Yani sıvılaşma dediğimiz olayda da e, eğer kumluysa ve boşluk suyu basıncı su deprem esnasında basarak e, kumların dışarı çıkmasına neden oluyor ama binaların kendileri çok fazla hasar görmüyor. Genelde devrilme şeklinde oluyor. Eğer çok dikdörtgen şekilde yapmışsanız, taban alanı geniş değilse e, devrilme şeklinde hasar oluyor. Yoksa kolon kirişlerinde çok büyük bir hasar olmayabiliyor. Böyle bir bir miktar sönümleyici gibi de suyun üzerindeki bina gibi de davranıyor. E, ama tabii çok ağır binaysa bu sefer belli bir miktar, bu sefer gördük işte İskenderun'da kırk santim, elli santim oturan binaları zemine gördük ama e, taban genişse en azından hasar olmuyor. İnsanlar rahatlıkla can kaybı olmadan çıkabiliyor. Böyle de bir avantajı da var.